Arkadaşlar, sizin için küçük bir şey olabilir. Benim için çok büyük. Gizemli oldum. Vallahi reklam değildir. Gizemli aşama oldum.
I get my kicks from my sticks.
Benim en istediğim şey. Abdullah bana kızıyordu kızıyordu işte. Ben de gizemli oldum, hem de tek başıma. Abi şuna bak ya. Aşamalıyı açalım. Bak, bence güzel bir şey vermeli. Uğraştım bak. Gerçekten uğraştım, değmeli. Yani. Değmedi, mücevher verdi çünkü çıkırt sesi duydu. Kapattım. Aha, ben bilirim. Çıkırt sesi çıkarsa altın güç puanı öyle bir şey veriyor vesaire vesaire işte. Yani mesela bunu giremiyoruz biliyorsunuz. Onu göstermeyeceğim. Knockout diyor oğlum. Yani knockout aç maç yapmayacağım. Onu söyleyeyim ilk önce. Şeye bakacağız.
Whatever.
Mesela benim en sevdiğim karakter Edgar. Alıştırma maçı. Alıştırma maçı yapacağız. Şu havalılığa bakar mısınız? Havalılığı atmıyorum. Çünkü aranızda efsanevi ustalar falan olan kişiler vardır ama. Çok iyi ya.
Back on the grind.
Mor mor parlıyor he. Neyse hadi bari kazanmaya çalışalım. Çalıştım.
Yikes.
Hadi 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 hadi. Ne olacak ki? Ama zaten arkadaşlar bot maçı hiç önemsemiyorum.
I low-key want to win this game.
Yani arkadaşlar. Önemsemek de istemiyorum. Zaten bot maçı. Aşamalı desen aşamalı değil.
I'm shook.
Kazanmak yani kazanmaya çalışacak. Onu söyleyeyim. Gizemli oldum şaka gibi ya. Ama aşamalı da işte vereceği şey çok büyük. Aşamalının da. Zaten hep böyle olur. 100 mücevherden başka bir şey vermiyor ya.
So lame.
Ben çok adam öldürmüyorum şu an. Bot demeyin, ben kasaya yumrukluyorum arkadaşlar.
Boring.
Bak. Bot değilim ben. Gördünüz mü? Ama şimdi bunlar da bot. Böyle vur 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 vur. Kalkanı açamadı. Bot olmalarına rağmen bizim kasaya 10 vurmuş.
Can't believe I have to do this.
İçime kasama. Gidin kardeşim siz de.
CEO of Brawl Stars.
Selamun aleyküm. Adamlar beni araya aldı. Bulla Kaan. Bum bum bum.
Can't believe I have to do this.
İçlerimden geçti arkadaşlar. Adamlar harika. Neyse onu bunu boş verin. Ben gizemli oldum. Onun keyfini çıkarıyorum. Ben de şu an kıracağım gibi geldi kasayı da. Çok büyük.
Bir canı kaldı kasanın. Dokunsalar bile biter yani kasa. Zaten bitti. 6'da 6. Keşke kupa verse ya. Kupa verse mutluluktan uçarım. Öyle bak falan yapan kişiler var da o çok zor abi. Onu nasıl yapmayı beceriyorlar bilmiyorum.
May you find peace.
Gizemliymiş bu kardeş. Ben de gizemliyim kardeş. Bakın arkadaşlar, en kötü Bobby oyunda bile gizemli ya. Yuh arkadaşlar. Bakın en kötü burada gizemli olan çok az nadir kişiler var. İrem'in Tatalı. Oğlum bu adam kim? Gizemli olmuş ha. Ama kim? Tanımıyorum ki ben bunu, kaldıracağım. İrem'in Tatalıymış, tövbe tövbe. Yalnız şeyin değil arkadaşlar, usta falan değil o. Öyle bir hesabı yok. Ondan sonra Bobby oyunda gizemli. Bobby oyundan da az kupası var. Gene iyi. Az değil ya. 16.000 adam. Neresi az? Morgan Mateman, öyle bir garip bir ismi var. Gizemliymiş. Bu kim abi ya?
We must fight for peace.
Çıkarak mı? Aman dursun bakalım. Ayrıca 8 gündür oyuna girmiyor. Bakın. Bizim sınıfın max şeyi, hava mava atmıyorum. Vallahi hava atmıyorum. Apo nerede? Abdullah Elmas. Ama Abdullah iyi oynadı. Ercan kardeşimiz Elmas, adam 8 gündür girmiyor. Biliyorsunuz. Videolarımı sık izleyenler bilir. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hem de çok seviyorum arkadaşlar. Şu an çok mutluyum zaten. Hadi görüşürüz.